Sorununuz nedir? Neden yolda toplandınız?
Şimdi bizim sorunumuz bizim Edilli, Alpaşalı Edilli Mahallesi'nin doğanın bozulması, bizim arazimizin dar olmasından köyümüze bu taş ocağının 50 metre, 100 metre olduğundan bizim hayvanlarımız da zaten hayvancılığına geçiyor, arazi dar olduğundan bu kişiler burayı taşları falan şey yaparken bizim mallarımızın bir yayıl şey yapıyor.
Buraya taş ocağı mı yapılacak?
Taş ocağı yapılacak.
Peki köylünün haberi var mıydı bundan?
Ben aza olarak benim herhangi bir haberim yok. Yani bu ihtiyar heyetinden ben Hasan Gökmen, ben bu kişi buraya kiralayıp da gelene kadar benim haberim yok şahsen. Hem köyümüzün dışarıdaki arkadaşların köyümüze dönüş yaptıklarından 20-25 tane yeni bina yapıldı, köye dönüş oldu. Biz köyümüzün bu doğasının bozulmasını istemiyoruz. Ya taş ocağını da istemiyoruz.
Peki yetkililere ulaştınız mı sorunuzu?
Biz yetkililerden arkadaşlarımız dilekçe verdi, ulaştık. Fakat olumsuz bir cevap geldi. Yani biz bunun için buraya toplandık köy olarak. Biz yani burada canımızı feda ederek bu taş ocağını yaptırmayacağız. Yani bu kanına kadar uğraşacağız.
Aynen.
Ha bu bizim bu taş ocağı bu köyde olursa ya bizim bu köyü kaldıracaklar buradan. Başka yere bize şey yapacaklar. Yeni bir köy şey yapacaklar. Başka türlü bizim bir çaremiz yok.
Evet teyze, buyurun.
Devlet diyor ki bize emekli olanlar, şehirdekiler emekli olunca köyüne gitsin.
Evet.
Biz emekli olduk. Eşim astım hastası. Varımızı yoğumuzu buraya yatırdık. Ve şimdi de 50 metre ötemize taş ocağı yapılıyor. Yani zaten arazi kıt burada. Bütün şey doğa yok olacak. Yani devlet nasıl izin verdi bu kadar yakına? Bu kadar hangi yetkili izin verdi bu kadar köyün yakına? Zaten köydeki evlerin %70'i 80'i iki direk üzerinde duruyor. Burnumuzun dibinde de dinamitler patlayacak edecek. Yani nasıl olacak bu? Yani biz o yeşil, biz hava almak istiyoruz, tamam mı? Biz hava almak istiyoruz. Burnumuzun dibinde taş ocağı istemiyoruz. Yani bütün sorunumuz bu.
Sesimizi yetkililere duyurmak istiyoruz.
Sayın Neva muhabiri, geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum köyümüze.
İlgilenmiyor. Muhtarımız
Ben Alpaşalı köy halkından Hasan Yurtseven. Kendim kolon kanseriyim. Bizzat raporumla geldim buraya. 15 günde ilaç alıyorum. Köylüm de şahit benim. Her ilacımı aldıktan sonra buraya hava almaya gidiyorum. Nefes alamıyorum ben. Buraya taş ocağı yapılacağını duydum. Bunu köy olarak, köylü olarak istemiyoruz. Lütfen buna büyük yetkililerimiz bir çare bulsun. Sayın ruhsat veren kardeşlerim gelsin. Benim iki katlı evim var burada. Ben onlara bedava veriyorum. Elektrik, su, yeme içme bana ait. O ruhsat verenler gelsin benim evimde bir ay dursun. Bu tozun toprağın içinde ben razıyım o zaman. Ha, ben razıyım. Gelsinler onların yemesini ruhsat veren arkadaşlarıma söylüyorum. Yetkilileri
Ben de konuşabilir miyim?
Raporumu da çek. Doçent, bak doçent doktor bilmem ne kim bak. Her ay burada gösteriyor benim kemoterapi aldığımı. Raporumu da gösteriyor.
Peki sizi tanıyabilir miyim?
Buyurun.
Ben Alpaşalı Köyü Edilli Mahallesi'nden Ömer Yurtseven.
Ömer Bey, bu gelişmelerle ilgili hiçbir çalışma yaptınız mı? Resmi çalışma yaptınız mı?
Resmi çalışma yaptık.
Ne dediler?
Kaymakamlığa, valiliğe, başbakanlığa, her tarafa bildirilerde, emniyet müdürlüğü her taraftan bildirimlerini yaptık. Fakat bize gelen yazılarda tamamen bu arkadaşlarımızın ruhsatının kanuni olduğunu, herhangi bir itirazımızın olmayacağını böyle şey yapan bir bildiri geldi. Fakat yani biz burada 300 metre falan gibi bir mesafe diyor. O kadar mesafemiz de yok. Yani bu raporlar nasıl verildi, nasıl verildi onu da bilmiyoruz.
Peki siz bana onu gösterebilir misiniz?
Zaten
Şöyle bir açarsak arkadaşlar. Bir dakika.
Buyurun, bu Yeşilaycılar nerede?
Ne şey nerede?
şimdi
Şu ormanın katliamı.
Yani taş, şu ev gördüğümüz evin neresinde tam?
bir bakar mısınız yani? Şimdi gördüğümüz evin işte 100 metre ilerisinde zaten belli oluyor beyaz taşın kırıldığı yer. Yani 100 metre bile yok. Fakat bunlara 400 metre, 700 metre gibi bize gelen rakamlarda bir metraj yazıyor. Yani biz bunu mümkünse bakanlıktan da müfettiş istiyoruz. Ben bu ölçümlerin yerinden ölçülmesini istiyoruz. Bizim burada Alpaşalı Köy okulumuz burada. Alpaşalı Köy sağlık ocağımız burada. Yani insanların yerleşim alanı burası. Bizim tamamen arazimiz zaten kıt. Yani burada bizim mahsullerimizin veriminin düşeceğini, insan sağlığının kötü şekilde etkileneceğini biliyoruz. Çünkü yakın memleketlerimizde zaten bunu görüyoruz da. Yani mümkünse biz bunu yetkililerden bu işin ruhsatının iptalini rica ediyoruz. Yani şu anda bizim burada emeklilerimiz yeni yeni işte çok şükür memleketimize döndü, dönüyor derken şimdi insanlar buradan tekrar geri, yani burada gelen emekliler değil, şu anda emekliliğe yakınlaşmış olanlar da buradan tamamen soğuyup gitmek istiyorlar. Yani insanlar buraya bir sürü yatırım yaptı.
Köyde astım hastaları var mı?
Astımı da var, kanseri de var. Hepsi raporlu bunların. Yani insanlar zaten belli bir yaşa geldi. Zaten genç nesil gitmiş gurbete. Yok burada. Yaşlarımız buraya geliyor. Buraya gelenler de buradaki işte olumsuz şartlarla karşılaşınca hayal kırıklığına uğruyor insanlar. Yani mümkünse yetkililerimizden biz bunun
Muhtarla ilgili muhtarın tutumu nasıl? Yani
valla muhtarımız
haber olmadı mı bu şeyler yapılırken?
da arkadaşımız da geldi. Bak şu anda kendisi de burada. Yani muhtarımız da kendisinin bilgisi olmadığını, bilgilendirilmediğini, muhtar ve köy ihtiyaretinin bilgilendirmedi bu konudan. Yani yeterli.
Bravo. Helal olsun.
Yeteri kadar bu konudan aydınlatılmadığını söylüyor muhtarımız da, ihtiyar arkadaşlarımız da. Yani bundan mümkünse biz bu taş ocağı ruhsatının iptalini istiyoruz. Muhtarımız zaten kendisi de buradalar. Yakın köy muhtarımız da burada.
Evet.
Yani kendilerine verelim. Burada şu anda burada yakın 3 tane köy muhtar arkadaşlarımız var. Yani hepsi buradalar. Kendileri bugün Alpaşalı köy muhtarımız Hüseyin Güngör, Yalnız köy muhtarımız efendim.
Muhtarım,
Evet.
Tamam.
biz köylü vatandaşlarımızın, çevre köylerinin bu açılacak olan taş ocağıyla ilgili
Muhtarım gel.
Evet.
bugün protesto gösterilerle karşı karşıyayız.
Evet.
Bu konuda sizin görüşünüzü alabiliriz. Nedir durum?
Biz karşıyız. Yapılmasın, biz istemiyoruz muhtarlık olarak.
Siz herhangi bir yerlerle görüşme yaptınız mı? Valilik, devlet.
Her yere dilekçemizi verdik yani bizi.
Dilekçe cevapları geliyor ama
Ne diyorlar peki Sayın Muhtarım?
Geliyorlar, ölçüyorlar, biçiyorlar, resim çekiyorlar, gidiyorlar. Daha belli değil. Peki.
Belli değil. Bize olumsuz cevap geliyor. Tamamen yani o kişiye olumlu yanıt veriliyor.
He. Yok yok yok.
Bize olumsuz cevap geliyor. Uzaklığı şey diyorlar. Biz 56 milyarın eğer devlet acıysa biz o parayı verelim. Bizim taş ocağımızı durguzsun. Memleketimizi rahat bırak.
Ya belki bayram sonu şey yaparlar ya.
56 milyara
Yolu kapama, yolu kapama, yolu kapama. Evet. Belki bayram sonu bilmiyorum, netice alabiliriz belki ya. Daha bilmiyoruz yani. Biz gelen kağıtlarda aynı. Yalnız kavak, yeşil kedi aynı.
gelen kağıtlarda her şeyin ruhsatların uygun olduğunu.
Uygun olduğunu, ölçüldüğünü.
Yalnız köy muhtarı arkadaşım.
Sayın Muhtarım, sizi tanıyabilir miyiz?
Direkt ben Yalnız Köy Muhtarı.
Sizin de aynı durumda bir sorunuz var.
Evet, evet. Dilekçelerimizin cevapları geldi. Olumsuz geliyor. Jeolojik mühendis hepsi şey olumsuz veriyor gerçekler ya.
Yani orada mı? Yani orada da taş ocağı açılacak.
Tabii, tabii, tabii.
Ya adamların her şeyinin uygun olduğunu, bizim yapabileceğimiz herhangi bir şeyin olmadığını bize beyan ediyorlar.
Buradan aldı mı buraya kadar.
Aynı firma mı bu taş ocağı?
Aynı firma, aynı firma bu dere boyunda ne kadar yer varsa bu 10-12 kilometre olan bu yol boyundaki yerlerin tamamını cüzdi bir fiyatla kiralamış. Eğer devletimizin bu İrfan Erdem'in verdiği paraya ihtiyacı varsa biz bunun 2 katı olarak, 5 katı olarak toplayıp aramızda halledebiliriz. İstemiyoruz.
Bir de
Bir dakika.
evet.
Milyonlarca kesildi, daha milyonlarca kesilecek.
Benim eşim kalp hastası, astım hastası. Ben çoluk çocuğumu İstanbul'da terk ettim, buraya geldim. Ve burada tepemizde şimdi taş ocağı kuruyorlar. Beni çocuklarımdan kimse kopartamazdı. Ben gelmezdim buraya. Derdime çare için buraya geldim. Ve 56 milyara arkamdaki kayalığın satıldığını duydum ben. Eğer Başbakanım size sesleniyorum. Eğer 56 milyarın acıysan biz 56 milyarı size ödeyelim. Siz bizim ocaklarımızı rahat bırakın. Biz burada nefes alalım. Eğer benim eşimin nefesini sen burada kesecekse bu ocağın sahibi, ben de onun nefesini keserim. Haberiniz olsun. Yeter artık. İstemiyorum. Ben istemiyorum. Ben buraya hava almaya geldim. Çocuklarımı bırakıp geldim. Ne istiyor bizden? Biz dedelerimizin, ebelerimizin memleketine geldik. Ben Antalya'da gidebilirdim. Antalya'da da durabilirdim. Ama ben atalarımın ocaklarına geldim. Burada nefes almaya, eşimin sağlığı için geldim.
Belediye Başkanı 3 ağaç için.
Ben buraya geldim. 56 milyarın acıysan sana 56 milyarı ben vereyim.
Burası yok.
Benim yeter ki bizi burada rahat bırakın, nefes alalım.
Ağaç kesilmeyecek. Ha ağaç kesiliyor, ha beni kesiyor. Kesemez ya. Allah Allah. Beni kessin. Öldürsün.
Ben 22 senedir şeker hastasıyım. İstanbul'da evim var, koyum var. Hepsini bırakıp geldim köye. İstanbul'da sıkıldım.
Evet.
Ama buraya geldik. Burayı da elimizden alıyorlar. Kim meraklıysa alsın burayı. İstemiyoruz.
Köyümüzde oyun alanını yıkıyorlar. Oyun alanının yıkılmasını istemiyoruz.
Evet. Oyun alanımızı berbat ediyorlar. Oyun alanımızı kimseye kaptırmayız. 9 ay okula gidiyoruz, çalışıyoruz. 3 ayda futbol oynamak için geliyoruz, oynayamıyoruz. Gelsinler yıksınlar. Kolaysa gelsinler, bizi de geçsinler.
Bizim oksijen kaynaklarımızı araklıyorlar. Bunları istemiyoruz.
Halime teyze.
Okutmadı çocuğunu.
Ben astım hastasıyım.
Evet. Siz de astım hastasısınız değil mi?
Evet.
Peki sizi etkileyecek değil mi bu tabii?
Etkiliyor. Çocuğumun da işi yok. Burada kaza geçirdi. Burada yaşıyoruz biz. Bunun da yaşamaya buradayız.
Burada biri vefat ederse bu tozdan dumandan bunun sorumlusu kim olur? O da var.
Evet. Bilmiyorum gayrı.
Dumandan burada ölen olur Allah bilir.
Geçtiğimiz günlerde burada biz harfiyat kamyonları tarafından bir kişi...
Evet. Evet. Evet.
Burada bir sorun da vardı.
Evet. Evet.
Bir şehit verdik zaten. Onlarca şehit de veririz kardeş. Bir tane şehitimiz var. Bu yollarda can verdi. Biz de bu yollara çıktık. Ya, çoluk çocuğumuzla geldik buraya kardeşim.
Evet. Teyze buyur.
Yani benim çocuklarım daha bağırıyor, ben gitmeyen, ben bunlarda rahat edemiyorum. Toprağımızı ben ölürüm buradan gitme. Canımı verin, canımı verin. Biz kendimizi eğiliyoruz. Bizim toprağımızı elimizden almasınlar.
Evet.
Bizim gelecek torunlarımızın toprağını vermeyin.
Taş ocağını da kurmasın.
Taşını da vermem, toprağını da vermem.
Evet.
Teyze senin de evin yakın hoca. Sen ne diyorsun peki bu duruma?
Ben istemeyen yavrum. Ben hayatta bu taş ocağını istemiyorum. Ben astım hastasıyım. Ben merdiveni çıkamayan. Ben malları koyduğumda mı ev yaptım. Merdivenimi çıkamayan diye. Ben bu taş ocağını istemeyen. Ben tozun içine giremeyen. Ben evimi süremeyen. Ben bunun kadar yani halsiz bir hane var. Ben soluğum soluğum alışmıyor. Bu toz sabah geldi mi ben ne yapacağım? Ben istemiyorum bu taş ocağını.
İstemiyorum.
Evet, istemiyorum.
Kalmadı kardeşim. Başka yer mi kalmadı?
Taşını da vermiyorum.
Benim kimsem yok. Benim elimden tutanım yok. Ben evimde yalnız başıma yaşayan. Benim kimsem yok benim. Ben hayatta beklemeyen.
Evet.
Hanımefendi sizi tanıyabilir miyim?
Şehir ve bölge plancısı Afet Ünlü.
Afet Hanım, şu anda görüyorsunuz, aslında sizin köyünüz.
Evet, ben de yazları ailemin yanına geliyorum. Ailem de 4 senedir burada yazları kalıyor. Aslında buranın nüfusu 6 ay boyunca 200 ile 300 kişi arasında değişiyor. Eğer burada böyle bir taş ocağı olursa büyük bir doğa katliamı yaşanacak. Çünkü müthiş bir ağaçlık alan var, yetişmiş ağaçlar, 30-40 senelik ağaçlar bunlar. Ve bu ağaçların, yani bu dağlık kesimin hemen eteklerinde de köylük arazimiz var. Neredeyse 30-40 adet galiba hanemiz var burada. Taş ocağı olursa bir kere 3.6 şiddetinde bir deprem olmuş gibi sürekli sarsılacak bu köy.
Evet.
Müthiş bir gürültü kirliliği olacak.
Kandil evlerimiz var. Evet.
Ondan sonra gürültü kirliliği olmakla birlikte müthiş bir tabii ki toz duman içerisinde kalacak burası. Yani astım hastaları çok etkilenecek. Zaten bu dinamitlerle patlatılacağı için bu dinamitlerden çıkan yani taşları parçalarken çıkan kireç müthiş bir burada kirlilik yaratacak. Tarım arazilerimizi de yok edecek.
Suyumuz da oradan geliyor. Suyun yeri değişecek.
Bu kireç tarım arazilerinin üzerine dağılınca Zaten buradaki toprak yeterli mineral alamayacak ve biz tarım alanlarımızdan da olacağız burada. Bu şeyler patlatılırken, dinamitler patlatılırken aynı zamanda yeraltı sularımız da yok olacak. Çünkü burada iki dağın arasında doğal kaynağımız var, su kaynağımız var.
Köyün çeşmesini
Eskiden beri bu kaynaktan köyümüz su ihtiyacını gideriyordu. Ama bu olursa o kaynağımız da kuruyacak. Zaten taş ocaklarını biliyorsunuz, girdikleri yeri rezil ediyorlar. Müthiş bir peyzaj kirliliği oluyor. Müthiş bir görüntü kirliliği oluyor. Bu güzelim ağaçlar, binlerce ağaç gidiyor. İnsanlar köylerini terk etmek zorunda kalıyorlar. Bir taş ocağının etkisi kilometrelerce ötelere kadar gidebiliyor. O yüzden ben burada insanlarımızın rahat edebileceğini, sağlıklı bir ortamda yaşayabileceğini zannetmiyorum.
Peki taş ocağı açılırsa bir daha annenizi babanızı gönderir misiniz köye?
Ne ben gelirim ne de onları gönderirim. Zaten yaşayamazlar. Çünkü öyle bir şey ki dağların hemen altında bu yerleşim alanı.
Astım hastası zaten babam yerleşim.
O kadar yakın ki. Yani buraya nasıl böyle bir izin verildi ben anlayamadım. Eskiden ÇED raporu vardı. Taş ocakları ÇED raporu almak zorundaydı. Çevresel etki değerlendirme raporu almak zorundaydı. Ama ne yazık ki kanun değişti. Taş ocakları ve kum ocakları artık bu raporu evet almak zorunda değiller.
Evimizin içinde.
O yüzden hali hazır haritalar üzerinden, hatta bazen yerine gelip araştırma bile yapılmadan üstünkörü bu şekilde izinler alınıyor, ruhsatlar veriliyor. Her taraf taş ocağı oluyor. Müthiş bir doğa katliamı oluyor.
Herkes iki ağaç için şeyler, eylemler yapıyor.
Rica ederim.
Ali'ye de röportaj yapalım.
Evet. Buyurun.
Ali Turgut'a.
Kardeşim bizim köyümüzün zaten belli bir şeyi var. Burası küçük bir köy, yerleşim alanı. Buranın bir tarımı var, bir suyu var, bir bilmem nesi var. Bunlar da almasın. İstemiyoruz kardeşim. Ya buranın fazla bir şey yok. Adam burada hayvanını yetiştiriyor. Bir avuç pirinç ekiyor. Bunu da zehirleyip ne yedireceksiniz siz bu millete kardeşim? Adama bir suyu var, içme suyu kaynakları mahvoluyor. Buranın bir doğa güzelliği var, o mahvedilecek. Ufak bir tarımla uğraşıyor burada. Bir domates, bir biber yetiştiriyor. Onu mahvedecekler. Ne yapmaya çalışıyorlar kardeşim bunlar? Ondan sonra devlete karşı gelenleri içeri atmaya çalışıyorlar. Kardeşim bize bunları yaptırmayın. Yapmak zorunda bırakmayın. Biz buraya temiz hava almaya geliyoruz, emeklerimiz. Onu engelliyorlar. Adam orada 2 kilo domates yetiştiriyor. Bu hava onu da mahvedecek. Suyumuz zaten aynı o kayanın olduğu yerde, siz de çekebilirsiniz. Su kaynağı elimizden alacaklar. Ne yapacak kardeşim bu millet bu köyüne ne için gelecek?
Kesinlikle.
Bunlara engel olun lütfen. Adam, biz belirli yerlere, resmi makamlara yazı gönderdik. Adam diyor ki adam ruhsatını almış. Kardeşim buna bu ruhsatı veren vatandaş hiç mi gelip buraları incelemedi? Hiç mi